Babam gibi sözüne güvenilir, mert ve atılgan olmalı.
Çok doğru Lütfü Bey. Söylediğiniz her şey bende mevcut. Aynen beni tarif ettiniz. Demek ki ailenin reisi benim. Sizlere layık olmaya çalışacağım. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Tezahürat istemem.
Öz! Sersem herif! Sen kimsin Tellioğlu ailesinin reisi olacak?
Biraz önce kendin söyledin reis sensin diye.
Tüm bu vasıflar burada bir tek kişide var.
Evet.
Bende!
Sende mi?
Bundan sonra bu ailenin reisi benim. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Tellioğullarına ölüm! Yaşasın Seferoğulları!
Koş Şaban, abim odadan kaçtı galiba.
Ya bu çocukla başım dertte ya.
Düşmanlara ölüm! Yaşasın Seferoğulları! Bütün Tellioğullarını keseceğim! Hücum! Aa! Amca! Amcacığım, sen ne zaman geldin?
Yahu hani ben senin babandım. Amca nereden çıktı oğlum? Bir karar ver yoksa döveceğim. Ne o elindeki kılıç he? Yaramaz çocuk seni. Çık bakayım yukarı.
Peki amcacığım.
Döveceğim. Çık bakayım. Çık.
Peki, peki amcacığım.
Çık lan.